Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza üslü ifadelerle ilgili temel kurallar konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kuralları gözden geçirerek başlayalım. Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpılırken taban sonucun tabanı olarak yazılır. Üstlerin toplamı tabana üs olarak yazılır. Bakın burada üçün dördüncü kuvveti ile üçün beşinci kuvveti çarpılmış. Tabanlar aynı olduğu için ortak tabana üsler dört, beş daha dokuz üs olarak yazılmış toplamları. Yine tabanımız yedi, üssümüz eksi beş ve sekiz. Eksi beş ile sekizin toplamı artı üçtür. yedi üssü artı üç olarak bulunmuş. Diğer bir kuralımız, üsleri aynı olan ifadeler çarpılırken tabanlar çarpılır, sonucun tabanı olarak yazılır. Ortak üs, üs olarak yazılır. Bakın burada üssümüz dört, üssümüz dört. Üsler eşitse tabanlar çarpılır ve sonucun tabanı olarak iki kere beş on. Ortak üstte sonucun üssü olarak yazılır. Üslü ifadelerin kuvveti alınırken üsler çarpılır, çarpım tabana üs olarak yazılır. Üssün üssü çarpılır diyeceğiz. ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvvetinde üçüncü kuvvetle beş çarpılır ve ikinin on beşinci kuvveti olarak bulunur. üçün eksi birinci kuvvetinin eksi ikinci kuvvetinde de eksi bir ile eksi iki çarpılır, artı iki ortak tabana üs olarak yazılır. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha net anlayacaksınız. Birinci çalışmamızda aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz demiş. Burada iki üssü sekiz çarpı iki üssü on, tabanlar eşit olduğuna göre üsler toplanarak iki üssü on sekiz ortak tabana yazılacak. beş üssü yedi çarpı beş üssü onda ise yine tabanlar aynı, üsler toplanacak ve yedi ile onun toplamı on yedi, beş üssü on yedi olarak bulunacak. üç üssü eksi sekiz çarpı üç üssü eksi on ifadesinde tabanlar eşit. Eksi sekiz ile eksi onun toplamı da eksi on sekiz ortak tabana üs olarak yazılacak. yedinin yedinci kuvveti çarpı yedinin onuncu kuvvetinde ise tabanlarımız aynı. yedi, on daha on yedi, üssümüz on yedi olacak. iki üssü eksi altı çarpı iki üssü dokuzda eksi altı ile dokuzun çarpımı artı üçtür. Ortak tabanımız iki, üssümüz de üç olacak. iki üssü üç olarak bulunur. Tabanlarımız on bir. Eksi yirmi ile eksi beş toplanacak ve üsse yazılacak çarpma işleminde on birin eksi yirmi beşinci kuvveti olacak. Evet, ikinci çalışmamızda aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını örnekteki gibi bulunuz demiş. yedinin beşinci kuvveti çarpı kırk dokuzun eksi sekizinci kuvvetinde önce kırk dokuzu yedinin karesi olarak yazmış. Sonra üssün üssü çarpılarak yedinin eksi on altıncı kuvveti olarak yazılmış. Yani tabanlar eşitlendikten sonra üsler toplanıp ortak tabana üs olarak yazılmış. Biz de burada otuz altının beşinci kuvvetiyle altının onuncu kuvvetini çarparken tabanımızı altı yaparak aynı hale getireceğiz. Yani otuz altı yerine altının karesi yazacağız. otuz altı altının karesidir. otuz altının beşinci kuvveti altının karesinin beşinci kuvveti olarak yazılacak. Sonra çarpı altının onuncu kuvveti olacak. Eşittir diyelim. Çocuklar üstün üstü çarpılıyordu. iki kere beş on. altının onuncu kuvveti çarpı altının onuncu kuvveti eşittir. Tabanlar ortak olduğu için üstler toplanır. on, on daha yirmi. altının yirminci kuvveti olarak sonuç bulunur. seksen birin eksi üçüncü kuvveti çarpı yirmi yedinin dördüncü kuvveti. seksen bir ve yirmi yedi üç tabanında yazılabilir. Yani seksen bir üçün dördüncü kuvvetidir. seksen bir yerine üçün dördüncü kuvveti yazar. Eksi üçüncü kuvvetini alırsak seksen birin eksi üçüncü kuvveti olmuş olur. yirmi yedi de üçün üçüncü kuvvetidir. yirmi yedi yerine üçün üçüncü kuvveti yazacağız. üçün üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti yirmi yedinin dördüncü kuvvetidir. Sonra üstler üstün üstü çarpılır. Yani dört ile eksi üçün çarpımı eksi on ikidir. üç üstü eksi on iki yazacağız. Çarpı. Burada da üstün üstü çarpılır. üçün üç kere dört on ikinci kuvveti. Şimdi burada eksi on iki ile on iki toplanırsa sıfır olur. Yani sonuç üçün sıfırıncı kuvveti olur. O da üçün sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Evet, geldik dördün beşinci kuvveti çarpı otuz ikinin dördüncü kuvveti çarpı on altının eksi birinci kuvveti. Yine ikinin kuvvetleri olarak yazabiliriz bu sayıları, tabanlarımızı. dört yerine ikinin karesi yazacağım. ikinin karesinin beşinci kuvveti çarpı otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. ikinin beşinci kuvveti otuz iki olarak burada otuz ikinin yerine yazılacak. Bunun da dördüncü kuvveti çarpı on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. on altı yerine ikinin dördüncü kuvveti yazacağım. ikinin dördüncü kuvvetinin eksi birinci kuvveti eşittir diyeceğiz. Şimdi buradan devam edelim. Bakın üstün üstü çarpılır. iki üssü iki kere beş on. iki üssü on olacak. Çarpı. Burada da beş kere dört yirmi. ikinin yirminci kuvveti çarpı. Burada da dört çarpı eksi bir eksi dört. ikinin eksi dördüncü kuvveti eşittir diyelim. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler toplanır. on, yirmi daha otuz. otuz ile eksi dördü toplarsak yirmi altı. ikinin yirmi altıncı kuvveti olarak sonuç bulunur. Geldik beşin kuvvetlerine. beşin altıncı kuvveti çarpı yirmi beşi beşin karesi olarak yazarsak yirmi beş yerine beşin karesi yazdık. Eksi ikinci kuvveti çarpı yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvetidir. yüz yirmi beş yerine beşin üçüncü kuvveti yazalım ve bunun da üçüncü kuvvetini alalım. Sonra beş üssü altı çarpı, bakın burada iki ile eksi ikinin çarpımı üstün üstü çarpılır. beş üssü eksi dört olur.
Çarpı burada da üç kere üç dokuz, beşin dokuzuncu kuvveti olur. Eşittir. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler toplanır. altı ile eksi dördü toplarsak artı iki, artı iki ile de dokuzu toplarsak on bir. Sonuç beşin on birinci kuvvetidir. Evet, dokuz üssü eksi dört. dokuz yerine üçün karesi yazarsak üçün karesinin eksi dördüncü kuvveti dokuzun eksi dördüncü kuvveti olur. Çarpı zaten burada üç tabanımız. Tabanımızı üç yapacağız. yirmi yedinin onuncu kuvveti. yirmi yediyi üçün üçüncü kuvveti olarak yazarsak onuncu kuvvetini alırız. Sonrasında bakın buradaki üçün karesinin eksi dördüncü kuvveti iki kere eksi dört eksi sekiz, üçün eksi sekizinci kuvveti olur. Çarpı üçün beşinci kuvveti çarpı üstün üstü çarpılır üç kere on otuz. üçün otuzuncu kuvveti olur. Şimdi tabanlar eşit olduğuna göre üstler toplanır. Eksi sekiz beş ile toplanırsa eksi üç. Eksi üç ile otuz toplanırsa artı yirmi yedi. Sonuç üçün yirmi yedinci kuvveti olarak bulunur. Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki çarpma işlemi tablosunu doldurunuz demiş. Evet, şimdi biz bu çarpmaları yapacaksak hepsini de iki kuvvetinde yazmalıyız. Örneğin dördün eksi altıncı kuvvetini dört yerine ikinin karesi yazarsak ikinin karesinin eksi altıncı kuvveti ne olacaktır? ikinin eksi on ikinci kuvveti olacak. Tamam. Şimdi sekizi ikinin üçüncü kuvveti olarak yazarsak ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti üstün üstü çarpılır üç kere beş on beş, ikinin on beşinci kuvveti olacak. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. otuz iki yerine ikinin beşinci kuvveti yazıp bunun da yedinci kuvvetini alırsak beş kere yedi otuz, ikinin otuzuncu kuvveti olacak. yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvvetidir. ikinin yedinci kuvvetinin eksi beşinci kuvvetini alırsak yedi ile eksi beşin çarpımı eksi otuz beş, yedi, iki üssü eksi otuz beş olacak. Evet, yukarıda da yine sekizi ikinin küpü yazarsak ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. Bunun da eksi ikinci kuvvetini alırsak ikinin üç çarpı eksi iki eksi altıncı kuvveti olur. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. ikinin dördüncü kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti ise dört çarpı eksi üç eksi on iki, ikinin eksi on ikinci kuvveti olacak. Yani şurası ikinin eksi on ikinci kuvvetine eşittir. Şimdi çarpma işlemimizi yapalım.
Çocuklar iki üssü sekiz ile iki üssü beş çarpılırsa tabanlar aynı olduğu için sekiz ile beşi topla on üç. ikinin on üçüncü kuvveti olur. ikinin sekizinci kuvveti ile ikinin eksi altıncı kuvveti çarpılırsa sekiz ile eksi altıyı topla artı ikidir. ikinin ikinci kuvveti olur. ikinin sekizinci kuvveti ile yine ikinin eksi on ikinci kuvveti toplanır, çarpılırsa sekiz ile eksi on iki toplanır. ikinin eksi dördüncü kuvveti olur. Bu şekilde devam ettik. Evet, burada da ikinin eksi on ikinci kuvveti ile ikinin beşinci kuvveti çarpıldı. Eksi on iki ile beşi topla eksi yedi üstümüz. ikinin eksi on ikinci kuvveti ile ikinin eksi altıncı kuvveti çarpıldı. Eksi altı ile eksi on ikiyi topla eksi on sekiz. ikinin eksi on sekizinci kuvveti burası. ikinin eksi on ikinci kuvveti ile ikinin eksi on ikinci kuvveti çarpıldı. Eksi on iki, eksi on iki daha eksi yirmi dört. Dolayısıyla sonuç ikinin eksi yirmi dördüncü kuvveti olur. ikinin on beşinci kuvveti ile ikinin beşinci kuvveti çarpıldı. on beş beş daha yirmi, ikinin yirminci kuvveti olur. ikinin on beşinci kuvveti ile eksi altıncı kuvveti çarpıldı. on beş ile eksi altıyı topla artı dokuz, ikinin dokuzuncu kuvveti olur. ikinin on beşinci kuvveti ile ikinin eksi on ikinci kuvveti çarpıldı. on beş ile eksi on ikinin toplamı artı üçtür. ikinin üçüncü kuvveti olur. ikinin otuzuncu kuvveti ile beşinci kuvveti çarpıldı. otuz beş daha otuz beş, ikinin otuz beşinci kuvveti olur. ikinin otuzuncu kuvveti ile eksi altıncı kuvveti çarpıldı. ikinin yirmi dördüncü kuvveti olur. ikinin otuzuncu kuvveti ile ikinin eksi on ikinci kuvveti çarpıldı. ikinin on sekizinci kuvveti olur. ikinin eksi otuz beşinci kuvveti ile beşinci kuvveti çarpılırsa eksi otuz beş ile beşin toplamı eksi otuzdur. ikinin eksi otuz beşinci kuvveti ile eksi altıncı kuvveti çarpılırsa eksi otuz beş eksi altı daha eksi kırk bir, ikinin eksi kırk birinci kuvveti olur. ikinin eksi otuz beşinci kuvveti ile eksi on ikinci kuvveti çarpılırsa ikinin eksi otuz beş eksi on iki daha eksi kırk yedi, ikinin eksi kırk yedinci kuvveti olur diyoruz. Dördüncü çalışmamızda ise otuz iki üssü dört çarpı yirmi beş çarpı yirmi beş üssü on eşittir demiş ve onun kuvveti şeklinde yazmış. on üssü yirmi çıkmış. Bu işlemin sonucu yirmi bir basamaklı bir doğal sayıdır demiş. Bize de aşağıdaki işlemlerin sonucunun kaç basamaklı bir doğal sayı olduğunu örnekteki gibi bulunuz demiş. Örnekte tabanı iki ve beş olarak yaparsanız, üsleri de eşitlerseniz onun kuvveti olarak sonucu bulursunuz ve birin yanına kuvvet kadar sıfır yazarsınız. Bakın ilk işlemimizde gösterelim.
on altıyı ikinin dördüncü kuvveti yazalım. ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti çarpı beşi karesi, yirmi beşi beşin karesi yazalım. beşin karesinin dokuzuncu kuvveti çarpı on iki. Bu şekilde bir devam edelim. Bakın üstün üstü çarpılır. Yani ikinin dört kere dört on altıncı kuvveti çarpı beşin iki kere dokuz on sekizinci kuvveti çarpı çocuklar on iki de dört çarpı üçtür. Dolayısıyla bu dördü ikinin karesi olarak yazacağız. Çünkü bize ikinin karesi lazım olacak. Çarpı üç. Bu şekilde yazdıktan sonra bakın burayı çarpıyoruz şimdi. ikinin on altıncı kuvveti ile ikinin ikinci kuvveti çarpılırsa ikinin on sekizinci kuvveti olur. Çarpı beşin on sekizinci kuvveti çarpı üç. O da eşittir. Üstlerimiz eşit olduğu için tabanlar çarpılır. iki çarpı beş ondur. onun on sekizinci kuvveti çarpı üç. Şimdi bu ne demektir? üçün yanına on sekiz tane sıfır yazmak demektir. Bu şekilde. Buraya on sekiz tane sıfır yazarsak üç çarpı on üstü on sekizin değerini bulmuş oluruz. Dolayısıyla on sekiz tane sıfır bir de üç var. Bu işlemin sonucu kaç basamaklıdır? on dokuz basamaklıdır. Evet, diğerini de yapalım. iki yüz elli altının dördüncü kuvveti. iki yüz elli altıyı biz ikinin sekizinci kuvveti yazarız. sekizinci kuvvetinin dördüncü kuvveti çarpı yirmi beşi de beşin karesi yazarız. beşin karesinin on altıncı kuvveti. ikinin sekizinci kuvvetinin dördüncü kuvveti ikinin otuz ikinci kuvveti çarpı beşin iki kere on altı otuz ikinci kuvveti. Bakın üstler eşit oldu. Tabanları çarpıyoruz. iki kere beş on, onun otuz ikinci kuvveti. Kaç basamaklıdır? birin yanına otuz iki sıfır yazılması gerekir. Üstümüz otuz iki olduğu için otuz üç basamaklıdır. birin yanına otuz iki sıfır yazıldığında. Evet, diğerinde ise yüz yirmi sekizi ikinin yedinci kuvveti olarak yazalım. yedinci kuvvetinin karesi çarpı yüz yirmi beşi de beşin üçüncü kuvveti yazalım. beşin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti. ikinin yedi çarpı iki on dördüncü kuvveti çarpı ikinin üç kere dört, pardon beşin üç kere dört on ikinci kuvveti. Burada üstlerimiz aynı değil. Dolayısıyla şu şekilde yapabiliriz. Bakın ikinin on dördüncü kuvvetini ikinin karesi çarpı ikinin on ikinci kuvveti yazabilirim. Parçalayabilirim. Çarpı beşin on ikinci kuvveti. Niye böyle bir parçalama yaptım? Burada ikinin ve beşin üstlerini eşitlemek için. Üstler eşitse tabanlar çarpılır. ikinin karesi dörttür. iki kere beş on. onun on ikinci kuvveti olur. Bu da ne demektir? dördün yanına on iki tane sıfır yazmak demektir.
dört var. sıfır, sıfır, sıfır böyle on iki tane yazarsak bu sayı on üç basamaklı olur. Geldik D'ye. sekizi ikinin üçüncü kuvveti yazarsak ikinin üçüncü kuvvetinin altıncı kuvveti çarpı altı yüz yirmi beşi de beşin dördüncü kuvveti yazarsak beşin dördüncü kuvvetinin beşinci kuvveti. Buradan ikinin üçüncü kuvvetinin altıncı kuvveti ikinin on sekizinci kuvveti çarpı beş kere dört yirmi. beşin de yirminci kuvveti olur. Bakın burada beşin yirminci kuvvetini parçalayalım. ikinin on sekizinci kuvveti çarpı beşin on sekizinci kuvveti çarpı beşin ikinci kuvveti yazalım. Böyle yazarsak üstler aynı olduğunda tabanlar çarpılır. iki kere beş on. onun on sekizinci kuvveti çarpı beşin karesi de yirmi beştir. Bu işlemin sonucunda yirmi beş ile on üstü on sekiz çarpılırsa yirmi beşin yanına on sekiz tane sıfır yazılır. yirmi beş iki basamak. on sekiz tane de sıfır yazarsak yirmi basamaklı olur bu sayı. otuz iki üssü beş. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. beşinci kuvvetinin beşinci kuvveti çarpı beşin ikinci kuvvetinin onuncu kuvveti. Bakın beş kere beş yirmi beş. ikinin yirmi beşinci kuvveti çarpı iki kere on yirmi. beşin de yirminci kuvveti. Üstler eşit olsun diye ikinin yirmi beşinci kuvvetini iki üssü beş çarpı iki üssü yirmi olarak parçalayalım. Sonra beş üssü yirmi ile çarpalım. Üstler eşit olduğuna göre tabanlar çarpılır. iki kere beş on. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Çarpı on üssü yirmi olur. Bu ne demektir? otuz ikinin sağ tarafına üst kadar sıfır koymak. bir, iki, üç böyle yirmi tane sıfır yazarsak bu sayı yirmi tane sıfır var. Bir de otuz iki var. iki basamak. yirmi iki basamaklı olur. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdaki A B C D karesi ile I, I, J, K dikdörtgenin alanını bulunuz. Karenin alanı bir kenarının karesiyle bulunur. Yani dördün altıncı kuvvetinin karesiyle bulunur. Bu da üstün üstü çarpılır. dördün on ikinci kuvveti santimetre kare olur. Bunu ikinin yirmi dördüncü kuvveti santimetre kare olarak da yazabiliriz. İstersek on altının altıncı kuvveti santimetre kare olarak da yazabiliriz. Evet, dikdörtgenin alanını bulalım.
Kısa kenar ile uzun kenar çarpılır. üçün altıncı kuvveti çarpı dokuzun dördüncü kuvveti. Burada tabanlarımızı eşitlemek istersek dokuzu üçün karesi yazarız. üçün karesinin dördüncü kuvveti olur. üçün altıncı kuvvetiyle çarpılacak. Üstün üstü çarpılır. üçün altıncı kuvveti çarpı iki kere dört sekiz. üçün sekizinci kuvveti. Tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. üçün on dördüncü kuvveti olur. Santimetre karedir. Altıncı sorumuzda yukarıdaki boyalı şeklin çevre uzunluğu dört üstü üçgen milimetre olduğuna göre üçgen sayısının kaç olduğunu bulunuz demiş. Evet, şimdi bakalım. Ne dedi? Boyalı kısmı. Bir tanesi sekiz milimetreymiş. Burada sayıyoruz şimdi. Şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Bakın bir tanesi sekiz milimetre. otuz iki tane var. otuz iki çarpı sekiz milimetredir. Evet, şimdi bu da dört üstü üçgene eşitmiş. Çarpmamızı dördün kuvveti şeklinde yazarsak, örneğin otuz ikiyi ikinin beşinci kuvveti, sekizi de ikinin üçüncü kuvveti yazdık. Burada tabanlar eşit olduğuna göre üstler toplanır. ikinin sekizinci kuvveti olur. Eşittir dördün üçgeninci kuvvetine. Şimdi çocuklar burada ikinin sekizinci kuvvetini biz üssümüzü yarıya indirirsek, ikiyi de kendisiyle çarparsak dördün dördüncü kuvveti olarak yazabiliriz. Dolayısıyla tabanlar eşitse üstler de eşittir. Buradan üçgen dört olarak bulunur. Yedinci çalışmamızda aşağıdaki üslü ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Evet, şimdi bunları öncelikle şöyle yapalım. Aynı tabanda birleştirelim çocuklar. Yani tabanı aynı olan üslü ifadelerin üstü küçük olan küçüktür, büyük olan büyüktür. Dolayısıyla bu üç üssü eksi dört. bir bölü üç üssü yediyi de üç üssü eksi yedi yazabiliriz. E, dokuzun dördüncü kuvveti. dokuz üçün karesidir. üçün karesinin dördüncü kuvveti üssün üssü çarpılır. üçün iki kere dört sekizinci kuvveti. dokuz üssü sıfır da birdir. Şimdi bunlardan hangisi küçük hangisi büyük? Üstü küçük olan küçüktür. Dolayısıyla bakın buradaki sayımız bir bölü üç üssü yedi küçüktür. Buradaki üssü küçük olan üç üssü eksi dörtten, o da küçüktür birden, o da küçüktür e, üç üssü sekizden. Tabi biri dokuz üssü sıfır olarak yazacağız. dokuz üssü sıfır yazdık. dokuzun dördüncü kuvveti. Bu şekilde sıralarız. Gelelim diğerlerine. Evet. Şimdi bakalım. birin on ikinci kuvveti. Hepsini iki tabanında yazalım. dört üssü beşi ikinin karesinin beşinci kuvveti yazarsak üstün üstü çarpılır. ikinin onuncu kuvvetidir. sekizi ikinin üçüncü kuvveti yazarsak ikinin üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti üstün üstü çarpılır. sekiz üssü beş, iki üssü on beştir. Eksi on altının dördüncü kuvveti. Üssümüz çift olduğu için pozitif olacak. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Ya da eksi ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti ikinin on altıncı kuvveti artı ikinin on altıncı kuvveti olacak. Burada en büyük olan en küçük olana bakalım. Büyüklere bakın. Üstü küçük olan en küçüktür. Yani iki üstü on, tabanlar aynı. Diğerlerinin üstünden küçük. dördün beşinci kuvveti küçüktür. Sonraki küçük üstümüz ikinin on ikinci kuvveti. O da küçüktür. Sonra üstümüz on beş küçük burada. sekizin beşinci kuvveti. O da küçüktür. Eksi on altının dördüncü kuvvetinden. Evet, burada da yine aynı şekilde artık biraz pratik yapalım. Yani şöyle diyelim. ikinin eksi dokuzuncu, ikinin eksi onuncu, tamam, tabanlar aynı. sekizin eksi dördüncü kuvvetini de ikinin üçüncü kuvveti sekiz, üç ile eksi dördü çarp on iki, eksi on iki. ikinin eksi on ikinci kuvveti olarak yazabiliriz. ikinin karesi dört, ikinin karesinin eksi altıncı kuvveti ikinin eksi on ikinci kuvveti olur. Şimdi üssü en küçük olan küçüktür. ikinin eksi on ikinci kuvveti yani eksi on iki eksi ondan da küçüktür. Eksi dokuzdan da küçüktür. Dolayısıyla biz burada sekizin eksi dördüncü kuvveti eşittir dördün eksi altıncı kuvvetine. Çünkü aynı çıktılar. O da küçüktür. ikinin eksi onuncu kuvvetinden, o da küçüktür. ikinin eksi dokuzuncu kuvvetinden şeklinde sıralarız. Peki hem şurada eksi altıncı kuvvet olacak. Şimdi diğerlerini sıralamak için ne yapalım? Burada hemen dönüştürelim hepsini.
Bakın yirmi beş, yirmi beş beşin karesidir. beşin karesi, yani şöyle yapalım. beşin karesinin eksi dördüncü kuvveti eksi sekizinci kuvvetidir. Paya çıkarırsak ne olur? beşin sekizinci kuvveti olur. Pozitife döner. E burada beşin eksi dördüncü kuvvetini paya, beşin dördüncü kuvvetini paya çıkarırsak beşin eksi dördüncü kuvveti olur. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvvetidir. üç çarpı altı on sekiz. Bu da bir bölü beşin on sekizinci kuvveti olur. Paya çıkarırsak beş üssü eksi on sekizinci kuvvet olur. Buradaki beşin eksi sekizinci kuvvetini paya çıkarırsak beşin artı sekizinci kuvveti olur. Şimdi sıralayalım. Üssü küçük olan, tabanlar eşit, üssü küçük olan, bakın burada eksi on sekiz üssümüz küçük. Dolayısıyla en küçük olan bir bölü yüz yirmi beşin altıncı kuvveti, o da küçüktür. Neyden? Eksi dördüncü kuvvet olan bir bölü beşin dördüncü kuvvetinden, o da küçüktür. Burada beşin sekizinci kuvveti, beşin sekizinci kuvveti, yani şöyle yazabiliriz. bir bölü yirmi beşin eksi dördüncü kuvvetinden, o da eşittir. Bakın eşit çıktı. bir bölü beşin eksi sekizinci kuvvetinden şeklinde sıralanır. Evet, biraz yukarıya alalım şöyle. Burada biraz daha net yazacağız. yirmi beşi hepsini beş tabanında yazalım. yirmi beşi beşin karesi yazarsak beşin karesinin dördüncü kuvveti. Bunun değeri beşin sekizinci kuvvetidir. Üstün üstü çarpıldığında. yüz yirmi beşi beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beştir. üçüncü kuvvetin üçüncü kuvveti yazarsak üstün üstü çarpılır. beşin dokuzuncu kuvvetidir. altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvvetidir. beşin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti üstün üstünü çarptığımızda beşin on ikinci kuvvetidir. E zaten bu da beşin dokuzuncu kuvveti. Tabanlar eşit olduğuna göre üssü küçük olan küçüktür. Yani en küçük bu. yirmi beşin dördüncü kuvveti küçüktür. beş üssü dokuz, beş üssü dokuz. Bunlar eşit çıktı. Buraya yüz yirmi beşin üçüncü kuvveti eşittir beşin dokuzuncu kuvveti diyelim. En büyük de beş üzeri on iki, yani altı yüz yirmi beşin üçüncü kuvveti oldu. Bu şekilde sıralanır. Diğerine geldiğimizde bu onun eksi sekizinci kuvveti. Bakın bir bölü onun dokuzuncu kuvvetini onun eksi dokuzuncu kuvveti yazabiliriz. yüzü onun karesi yazıp eksi üçüncü kuvvetini alırsak ne olacaktır? onun eksi altıncı kuvveti olacaktır.
Burada bir bölü yüz üssü eksi beşi de biz yüzün beşinci kuvveti olarak yazabiliriz. Şimdi bakalım tabanlar, yüzün beşinci kuvveti yazdık. Bunu da onun kuvveti yazarsak yüz onun karesidir. onun karesinin beşinci kuvveti de bu da onun onuncu kuvveti olur. Tabanlar aynıysa üstlere bakalım. Bunun üssü eksi sekiz. Bunun üssü eksi dokuz. O zaman eksi dokuz eksi sekizden küçük olduğu için en küçük sayımız bu. bir bölü on üssü dokuz küçüktür. on üssü eksi sekizden. O da küçüktür. Buradaki üssümüz eksi altı. yüzün eksi üçüncü kuvvetinden o da küçüktür. Burada üssümüz on. En büyük üs. bir bölü yüzün eksi beşinci kuvvetinden şeklinde sıralanır. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. Can Matematik olarak abone olursanız sevinirim. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.